Gezmeye yine devam ediyorum. Şu an Niğde'nin Bor ilçesindeyim ve burada videoya almaya değer bir yapı gö- gördüm. Kale gibi bir şey ama sanırım maket bir kale. Bor'da yürürken şöyle klasik bir motosikletle karşılaştım ve videoyu almak istedim. Gerçekten çok güzel duruyor. Işıl ışıl. Şöyle eski bir yapıyla karşılaştım. Bunu da çekmek istedim. Bor'da sanırım bir çeşit cami de olabilir, bir ibadethane de olabilir ya da tarihi bir kültür merkezi Osmanlı'dan kalan. Şöyle kare bir minik bir kulesi var. Bizim bavlara biraz benziyor. Yapı olarak kare bir kule. Ay dolunay. Az önceki o tarihi yapı cami olabileceğini düşündüğüm tarihi hamammış. Şuradaki tabeladan öğrendik. Biraz daha yaklaşalım. bin dört yüz on yedi yine Türkiye'nin insanları böyle tarihi yapılara sprey boyalarla vesaire. Bor'da yaşadığım, gördüğüm, gözlemlediğim enteresanlıkları da çekiyorum. Bu da bir yaya yolu. Yaya yolu sembolü var yerde görüyorsunuz ve yaya yolunun ortasında bir kaldırım taşı. Hatta bildiğin kaldırım yani. Ne enteresan. Yaya yoluna kaldırım bariyeri. Bor'da karşı, Bor, Bor'da karşılaştığım enteresan bir durumda şu kule bence gerçekten güzel. Enteresanlık şu ki ne zaman bu kulenin yanından geçsem ve saate baksam daima çift sıfır çift sıfırı gösteriyor. Saat her zaman on iki bu kulede.
Bu da bence Bor'un en sanatsal eseri. Çini sanatıyla yapılmış bir yapı. Bence çok güzel. Bor'da analiz ettiğim bir olayda yaya geçidindeki Bor'da analiz ettiğim bir olayda yaya geçidinde araçlar yayaya yol vermiyor. Önce yaya Bor'da geçerli değil. Gördüğünüz gibi araçlar yaya geçidini dinlemiyorlar. Bor'u tanıtırken böyle şeyler göstermek istemezdim ama yaya geçidinde böyle araçlar kesmiş resmen yaya geçidini. Maalesef ki burada trafik kültürü çok kötü.